إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
Bir şeyi yok sayarsan onu kontrol edemezsin. Bir şeyi yok sayarsan onu kontrol edemezsin. Onun için önce böyle bir şey var, bunu kabul edeceksin dedim. Şimdi de kıymetli dostlar, teknoloji diye bir gerçek var. Önce bunu kabul edeceğiz. Ve bu bizim hayatımızın her geçen gün bir parçası. Bunu da kabul edeceğiz. Ama buna teslim olmayacağız. Ama yalnızlaştığı zaman, yalnız yakalandığı zaman onu ikna etmek, onu yönetmek çok kolaydır. Ve teknolojinin özellikle Facebook, Twitter, Instagram vesairenin ana sebebi kişiyi yalnızlaştırmaktır. Lazım, yalnızlaştırmaları lazım. Hatırlayın, birçok defa duydunuz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sürüden ayrılanı kurt kapar. Sürüden ayırmaya çalışıyorlar. Yalnızlaştırmaya çalışıyorlar. Gerek teknoloji. Ne demek bu? Muhakemeden sorumlu bölüm çalışmasını kapatıyor. Kontağı kapatıyor. Ne demek muhakeme? Orada ne kadar zaman geçirdin? Orada yazanlar ne kadar doğru? Oradakiler sana ne fayda sağlıyor? Burada geçen ömrünün hesabını nasıl veriyor? Onların hepsi devre dışı. Ne var orada? Daha çok, daha çok. Dokunmasalar da günlerce oynasa. Kahinler Nemrut'a söylüyor. Erkek çocuk doğacak ve bu çocuk senin saltanatına son verecek diye söylemişlerdi. Bütün erkek çocuklar onun zamanında da öldürülüyordu. Hazreti İbrahim'in annesi onu aldı bir mağaraya götürdü. Orada besledi, orada onu yetiştirdi. Ondan sonra gelince Hazreti İbrahim, burası önemli. Gelince putlara tapan bir toplum görmediği için, putlara tapmanın çok ona anlamlı, kültürel bir şey gelmediği için kendine bir arayış içerisinde, kendini bir arayış içerisinde buldu. Benim Rabbim kim diye sormaya başladı. Teknolojide de nasıl oluyor? Önce bir saat yeterken bir çocuğa ya da bir bireye, bir yetişkine, sonra bir buçuk saat, sonra iki saat, bu gidip artarak devam ediyor. Baktınız ki bu sizin hayatınızda fazlaca yer ediyor, o zaman buna gerçekten dur demenin zamanı gelmiştir. Onunla aranıza mesafe koymanın ve detoks, teknoloji detoksu dediğimiz ve bir insanın davranışının değişmesi için temel olarak literatürde ortalama yirmi bir gün deniliyor. yirmi bir gün onunla aramıza sınır koymamızın zamanı gelmiş demektir.
Bağımlısı olduğunuz bir uygulama, Instagram olsun, Facebook olsun veya başka biri. yirmi bir gün onunla aranıza mesafe koyun. yirmi bir gün sonra bugünkü onunla ilişkinizin olduğundan çok farklı bir şekilde onunla aranızda mesafe olduğunu göreceksiniz.